İyi günler gençler. Bugün dördüncü sınıflara yönelik doğal sayıların okunması ve yazılması konusunu ele alacağız. Kalbinizle ve beyninizle beni dinlerseniz sevinirim. Mesela bir sayı yazıyorum. Okurken gençler bunu üçer üçer ayırıyoruz. bir, iki, üç nokta. Başka ayıracak bir şey yok. Şimdi gençler birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. yüz bin dediğine göre üç yüz üç bin dört yüz yedi. Gençler üç yüz üç bin dört yüz yedi. Devam edelim gençler. Üçer üçer ayırıyoruz gençler. bir, iki, üç nokta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. beş yüz on bin beş. beş yüz on bin beş. Devam edelim gençler. üç basamak ayırdık gençler bunu. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. iki yüz kırk altı bin üç yüz üç. Devam ediyoruz gençler. Üçer üçer ayırdık gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. beş yüz bin üç yüz beş. Devam edelim gençler. Üçer üçer ayırdık gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. altı yüz on bin on. altı yüz on bin on. Üçer üçer ayırdık gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. yedi yüz kırk altı bin yirmi sekiz. Devam edelim gençler. Üçer üçer ayırdık gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. dört yüz on altı bin beş. Böyle zor bir sayı olsun. Üç basamak ayırdık gençler. Nokta koyduk. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. beş yüz iki bin iki. Bakın tekrar okuyorum. beş yüz iki bin iki. Şimdi biraz da milyonlardan örnek yapalım mı gençler? Yapalım dediğinizi duyar gibiyim.
Şöyle zor gelebilecek bir şey. Yine üçer üçer ayırıyoruz gençler. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. üç milyon üç bin üç. üç milyon üç bin üç. Devam edelim gençler. Üçer üçer ayırıyoruz gençler. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. beş milyon üç yüz yedi bin yetmiş. Bakın tekrar okuyorum. beş milyon üç yüz yedi bin yetmiş. Devam edelim gençler. Böyle gıcık bir şey yapalım. Üçer üçer ayırdık gençler. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. sekiz milyon otuz. sekiz milyon otuz. Devam edelim gençler. Şöyle bol sıfırlı bir şey olsun. Üçer üçer ayırdık. bir, iki, üç ayırıyoruz. bir, iki, üç. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. dokuz milyon beş. Devam edelim gençler. Şöyle bir, üç basamak üçer üçer ayırıyoruz. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. altı milyon üç yüz bin üç. Devam edelim gençler. Şöyle çizgi çekelim mi karışmasın. Üçer üçer ayırıyoruz gençler. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. dört milyon, milyonlar dediğine göre milyon olacak. dört milyon otuz bin otuz. Devam ediyoruz gençler.
Üçer üçer ayırıyoruz. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta. Ayırmayı birler basamağından başlayarak yapıyoruz gençler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. bir milyon üç bin. bir milyon üç bin gençler. Devam edelim. Bu sıfırlı bir şey olsun gençler. Üçer üçer ayırıyoruz. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. üç milyon yedi. Bakın üç milyon yedi. Devam ediyoruz gençler. Şöyle çizgiyi çekelim. Çizgiyi aşağı kadar uzatalım. Yine üçer üçer ayırıyoruz gençler. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. yedi milyon yetmiş bin yetmiş. Gençler, videolarımıza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.